Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Şöyle köyümüzdeyiz. Hava bugün çok soğuk. Akşam -4'lerde filandı. Çok soğuk ama güzel bir hava. Şöyle <laughs> bir dedik gezelim bahçede. Biraz yeşillik kazacağım, ot kazacağım. İşte gelincik, ondan sonra ebe gümeci, hardal otu. Artık ne bulursam çoban çantası. Onlardan şöyle bir yeşillik kazayım. Güzelce yıkayayım. Salatası yemesi çok güzel oluyor. Soğuk havada iş de olmayınca bugün bahçeden ot kazacağım. Şöyle ben birazdan ot kazmaya başlayayım. Şöyle turp getirdim şehirden. Pazardan almıştım bunu. Buraya gömeceğim toprağa. Bunu gelip gittikçe bazen yani salataya falan koymak için şöyle gömen. Burada hazır olsun. Bir şey olmaz. Bir yaza kadar burada durur. Toprağın içinde. Toprağın içinde oldum. Soğuk falan da almaz. Şöyle geçen gün diktiğim marullar biraz soğuktan kendilerinden geçmişler ama birazdan bunların üstünü örteyim en iyisi. Bakın şurada kasım patları nasıl açmış. Bayağı açmışlar burada. Çoban çantası. Şöyle. Bakın burada ısırgan var. Onlar da bir ayrı kazayım. Şöyle bir kazayım. Sonra da temizlerim ben bunları. Hava çok soğuk. Dışarıda şey yapmayayım. İçeride temizleyeyim. Elim çamur olmasın diye de eldiven giydim. Şurada gelincik. Otlar büyümüş. Otların arasına karışmış kalmış. Çoban çantası, gelincik. Çeşit çeşit otlar bahçemde. Çok. Şunlar. Şurada roka da var.
Çoban çantası. Yine nasıl olmuş bakın. Bir sürü var burada. Ama otların içinde kaldığı için görünmüyor. Dürdane Hanım, siz böyle otları çok seviyorum demiştiniz. Sizlere gelsin bu otlar. Bu da hardal otu herhalde. Şöyle. Bunu da kazayım. Pek bilmiyorum ben bunu da bir sorayım bakalım, hardal otuysa bunu da yemek yaparım. Şöyle. Arkadaşlar işte ben yıllardır bana destek veren arkadaşlara hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Beni kanalı açalı beri neredeyse destek veren beğeni, yorumlarla Vedat Ülker Bey'e, Yılmaz Bey'e, Burçin kardeşime hepsine selam olsun. Bundan sonra Güzin Hanım'a, Fatma Hanım'a, Havva Hanım'a, şimdi soy isimlerini şu anda hatırımda yok ama hepsinde bana destek verdikleri için yani hepsi aklımda. Yani çok teşekkür ediyorum. Buradan da selamlar olsun Dürdane Hanım'a. Yani bana verdiğiniz destekler için, beğeni, yorumlar için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı okurken de hep böyle memnun oluyorum. Şöyle otları kazmaya devam edeyim. Hava çok soğuk. Elim çamur olmasın diye de eldiven giydim. Çünkü bunu kestirdik. Hava bayağı soğuk. Şöyle ben kazmaya devam edeyim. Şurada bakın bir sürü oldu. Şurada da ıspanaklarımız var. Biraz da ıspanaktan kazayım.
Arkadaşlar daha aklıma gelmeyen şu anda ot kazacağım diye biraz da hava da soğuk. Aklıma gelmeyen arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum buradan. Şöyle bakın gelincik. Şöyle onları toplayayım. Birazdan ayıklarım. Bizim bahçede şu ottan çok oluyor. Bunun başka adı var mı bilmiyorum da biz acı marulu deriz. Ya da eşek marulu derler. Ama bu da aynı marul gibi. Domates, işte başka şeyler koyuyorum yanına. Gelincik falan. Çok güzel salatası oluyor. Acısını alıyor yani o diğer otlarla domates. Çok şifalı olduğu söyleniyor bunun da. Ben de bayağıdır marul almıyorum marul. Ben hep bu otlardan kazıyorum. Burada da rokalar var. Bundan da toplayayım. Bunlar kendiliğinden çıkmışlar. Böyle topluyorum, yine haftaya kadar yine büyüyor. İşte karışık otların içine roka da koyuyorum. Biraz da havuç, turp rendeliyorum. Çok güzel, lezzetli oluyor. Bol limon. Şifa deposu. Rokalar nasıl olmuş?
Böyle kendiliğinden her yerde bitmiş. Bunları topluyorum da güzel olmayan yapraklarını atıyorum. Şimdi soğukta tek tek atlamaya vaktim yok. Bayağı bolca ot kazdım. Bakın rokalara. Bakın burada da acı maruldan ne kadar çok. Kütür kütür topluyorum. Buralar sürülseydi olmazdı bu otlar da. Süremedik. Ön tarafı sürdük de bu tarafları sürülmedi. Oranın otlarını kazdım. Sürmeden önce. Şöyle. Şu maruldan çok. Ama gelincik, çoban çantası. Onlar da var seyrekten. Karışık kazıyorum. Salatasını yapıyorum onları. Şöyle. Gelincik. Şurada biz karagavuk deriz. Kara hindiba deniyor buna. Bu da çok şifalı. Bizim bura tertemiz. İlaç yok. Öyle hayvan falan girmez. Fazla çiğnenmez. Ben gezerken bile otların üstüne basmadan yürürüm. Yürümeye çalışırım yani.
O yüzden gönül rahatlığıyla yiyebilirim. Yani o kadar çok ki şu ottan, böyle yakınımda olup da isteyen olsa inan kazı veririm. Bilmiyorum seviyor musunuz siz de? Yani yer misiniz, sever misiniz bilmiyorum da. Şöyle isteyen olsa kazar götürüveririm yakınımda olanlar ama bilmiyorum. Çoban çantası. Şöyle. Bakın burada çokmuş bayağı. Bu tarafa gelmemişim daha önce herhalde. <clears throat> Bu çoban çantasını görmemiştim. Bayağı oldu. Bizim çocuklar yemiyor bunları, otları. Eşimle ben yiyoruz salata yapıp da. Çocuklar da yese bol bol onlara da yeter. Ama yemiyorlar. İşte çocuklar, gençler böyle şeyleri pek bilmiyor artık. Belki zamanında biz de öyleymişizdir de. Ama şimdi ben çok seviyorum otları. Şu ballı baba diyorlar. Şu mu acaba? Ben onu bilmiyorum. Yeniyor diyorlar ama bilmediğim için de bilmediğim otlardan da korkuyorum. Onlar yemiyorum da.
Dürdane Hanım Ballı Baba da demiş ama diyor yani yorumunda sağ olsun, çok teşekkür ederim. Ama ben Ballı Baba'yı bilmiyorum yani yeniliğini. Şu ot mu artık bilmiyorum. Dürdane Hanım bu otsa bana yorumda yazarsanız bunu da toplarım yani bundan sonra. Sadece bildiğim otları topluyorum. Bir de bahçemizde olan otları. Çokmuş buralarda bayağı. Çoban çantası. Yeni mi çıkmaya başladı? Bakın burada da gelincikler nasıl olmuş. Hava yağmur olunca, kış olunca otlar coşmuş. Bu da biraz değişik gelincik, ince yapraklı. Maşallah ne güzel olmuş burada bunlar. Gelincikle o acı marul ikisi çok güzel oluyor. Karışınca. Biraz o acı marul dediğimiz marulun acısını alıyor bu gelincik hiç. Aynı marul gibi oluyor. İşte Rabbim doğada şifalı otları veriyor bizim için. Şükürler olsun Rabbime. Biz de faydalanıyoruz.
Daha ben irilerini topluyorum burada. Ufakları da çok. Ufaklarını ellemiyorum. Bir hafta sonra filan bunun ufakları da büyür. Bakın daha çok her yer gelincik. Ben burayı görmemiştim daha önce. Büyümüş gitmiş bunlar. Bundan sonra buradan da kazarım artık. Bakın bir sürü oldu. Burada da baklalarımız. Bakın burayı erken ekmiştim bu baklaları. Bayağı güzel olmuşlar. Şöyle. İnşallah soğuk vurmaz. Bugün vurmamış ama bundan sonra da vurmaz inşallah. Şurada da bezelyelerim var. Şöyle zeytinlerimiz falan güzel bayağı. Burada da bezelyelerimiz var. Bakın. Şöyle buraya biraz ekmiştim. İnşallah bunlar yaza karşı bezelyeler de olur. İşte arkadaşlar bugün de videomuzun sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.